Dopamin detoksu yolculuğu senin için acı doluysa yalnız değilsin. Hedeflerine ulaşmak için dopamin detoksuna girmeye çalışıyorsun. Anlık haz aktivitelerini hayatından çıkarmaya çalışıyorsun ama sadece çok sıkıcı ve acı dolu bir süreç gibi geliyor. Çünkü büyük ihtimalle dopamin detoksu senin gözünde bir amaç değil, bir araç. 2024 yılı boyunca ben de bayağı bir dopamin detoksunda uzmanlaşmaya çalışıyordum. %100 dopamin detoksuna ulaşmaya çalışıyordum. Ama böyle sadece benim için böyle sıkıcı ve acı dolu bir süreç oluyordu. Yani sonuçta hani genel olarak hani dopaminleri hayatından çıkarmak aslında istiyordum. Ama böyle süreç sadece çok sıkıcı geliyordu. Yani sonuçta dopamin detoksu hani benim için sadece bir araçtı. Hedefime ulaşmaya yönelik. Online işim yoluyla finansal özgürlüğe kısacası. Ve ona ulaşmadığım her an böyle sadece hani sıkılıyordum ya. Sadece hani diyordum ki işte bu dopamin detoksu süreci ne zaman beni hedeflerime ulaştıracak? Ve sen de eğer şu anda dopamin detoksu yolculuğunda hani acı çekiyorsan büyük ihtimalle aynı hatayı yapıyorsun. Yani dopamin detoksu senin için bir amaç değil, bir araç. Yani dış bir hedefe ulaşmak için sadece dopamin detoksu bir araç senin için. Yani mesela bu dış hedef ne olabilir? İşte üniversite sınavında iyi bir sıralama yapmak olabilir. Sınavları geçmek olabilir. Daha üretken olup ne bileyim işte spor yapıp hani vücudunu iyileştirmek olabilir. Ya kilo vermek ya da kas yapmak vesaire. Online işin yoluyla finansal özgürlüğe ulaşmak olabilir yani benim olduğu gibi. Ve işte bu yüzden yani dopamin detoksu senin için sadece sıkıcı bir yolculuk. Zorunlu bir şeytan gibi adeta hani yapmak gerekiyor. Yani çünkü anlık haz aktivitelerini yaparken üretken olmak daha zor oluyor. Masa başına oturmak zor oluyor veya spor yapmak zor oluyor. O yüzden anlık haz aktivitelerini çıkarıyoruz. Yerine yararlı aktiviteleri koyuyoruz. Amacımız hani böyle üretkenliği artırmak ve böylece hani dış bir hedefe ulaşmak. Ama işte sorun da tam olarak burada. Dopamin detoksu senin için sadece bir araçsa, yani bu hedeflere, bu saydığım hedeflere ulaşmak için kullandığın sadece bir araçsa o zaman bu süreçten asla zevk almazsın. Yani bu direkt senin için zorunlu bir şeytan olur. Mesela zorunlu böyle baş etmek zorunda olduğun bir canavar olur. Eğer dopamin detoksuyla gerçekten yani hayatını değiştirmek istiyorsan bunu araç değil amaç haline getirmen gerekiyor. Bu ne demek? Amaç senin için böyle dış hedefler olmayacak. Hani böyle iyi bir üniversite kazanmak, iyi bir işe girmek, işinde yükselmek veya online işinde finansal özgürlüğe ulaşmak, iyi bir vücut inşa etmek vesaire. Bunlar olmayacak amaç. Anladım yani. Tabii ki de bunları isteyebilirsin. Yani amaçlar olabilirler ama temel amaç olmayacaklar. Temel amaç direkt dopamin detoksunun kendisi olacak. Bildiğin hani dopamin detokslu bir hayat yaşamak olacak. Çünkü hani bu seni mutlu edeceğini sandığın amaçların hiçbiri seni dopamin detoksu kadar mutlu etmiyor. Yani direkt denenmiş, ispatlanmış bir şey. Yani bir ton insan var iyi üniversiteler kazanan, online işleri yoluyla finansal özgürlüğe ulaşan. Yani hepsi depresif direkt. Çünkü yani dopamin detoksu bir hayat yaşamıyorlar. Yani bir yerden sonra hani bırakmışlar yani direkt. Tam nasıl olsa hedefime ulaştım diye. Ve hani kendilerini bayağı bir boş hissediyorlar. Yani YouTube'da ben bayağı görüyorum. Özellikle yabancılarda. Ve etrafında da böyle insanları görebilirsin zaten. Asıl sana mutluluğu veren en böyle temel şeylerden bir tanesi dopamin detoksu bir hayat yaşamak. Bu hedeflere ulaşmak değil kısacası. Ve aynı zamanda zaten bu hedeflere ulaşmak için de dopamin detoksu bir hayat yaşıyor olman gerekiyor ki anlık haz aktiviteleriyle vaktini harcama ve gerçekten hani masaya oturmak, çalışmak senin için daha kolay olsun ve üretkenlik saatlerin artsın. Benimki mesela 3'e katlandı günlük üretkenlik saatlerim.
Dopamin detoksu ile birlikte. Çünkü yani dopamin detoksunu bir araç olmaktan çıkarıp bir amaç haline getirdim. Artık hani dedim ki tamam yani benim amacım finansal özgürlüğe ulaşmak değil. Yani online bir iş yoluyla vesaire. Benim amacım dopamin detoksunda başarıya ulaşmak. Bildiğin hani bunu söyledim kendime ve şu anda da hala amacım hani dopamin detoksunda olabildiği kadar iyi olmak. Bu arada dopamin detoksuyla hızlı bir şekilde hayatını değiştirmek istiyorsan bu video bittikten sonra aşağıdaki linke tıkla ve oradaki videoyu izle veya programıma göz at. Bu program seni direkt başarıya ulaştıracak. Dopamin detoksu yolculuğunda böyle scam olarak falan görüyorsan da <laughs> sen bilirsin, yani seni çok ikna edemem. Neyse yani şu anda da kısacası amacım hala dopamin detoksunda iyi olmak. Çünkü hani biliyorum ki bir, o hedefi bana getirecek şey zaten dopamin detoksu ve iki, asıl mutlu eden şey o hedefe ulaşmanın kendisinden daha çok dopamin detoksu. Yani o finansal özgürlüğe ulaşmak mesela yani beni bir yere kadar mutlu eder. Senin hedefin de aynı şekilde hani ilk başta mutlu eder seni. Sonrasında çok ekstradan bir mutluluk bonusu almazsın. Yani belki hani şükran yeteneğin iyiyse, yani şükretme yeteneğin iyiyse kısacası, memnuniyet yeteneğin iyiyse. Yani atıyorum iyi bir üniversite kazandın, sürekli böyle şükredersen veya iyi bir işe girdin, sürekli böyle müteşekkir hani kalırsan ya bunun için vesaire ve o zaman belki yani mutluluk seviyende bir artış yaşanabilir ki o da yani insanların %99.9'unun yapamayacağı bir şey. Yani o hedefler böyle sadece hani o hedeflere ulaşamadığında bir acı duyuyorsan bu acıyı yani alacaklar. Sonrasında ekstradan mutluluk getirmeyecekler. Asıl ekstradan mutluluk getiren şeyler işte olumlu bakmak, sosyal bağlar ve dopamin detokslu bir hayat yaşamak, hani bu tarz şeyler. İşte anlamlı bir hedef doğrultusunda ilerlemek vesaire. Ve bu anlamda hedef de senin için dopamin detoksu olsun. Yani dopamin detoksu hayatını değiştirmek için bir numaralı yöntem yani. Çünkü sadece üretken olmaya çalışıp dopamin aktivitelerini kısmazsan üretken olmak senin için çok daha zor olacak. Çünkü beynin dopamin sistemi bozuk. Beynin dopamin direnci var artık. Yani fazla dopamine alışmış ve masaya oturmak senin için 10 kat daha zor olacak. Dopamin detoksunda olan bir insana göre. Dopamin detoksunda olan bir insan buna karşılık hala anlık az aktiviteleri yapsa bile azaltma sürecinde olan bir insan kısacası kesinlikle yani dopamin detoksunda olmayan kişiye göre daha üretken olacak ve daha mutlu olacak aynı zamanda. Çünkü mutlu olması daha kolay. Yani direkt mutlu olmak için ihtiyacı olan dopamin miktarı daha az ve aynı zamanda dopamin sistemi yanmamış olduğu için düşük dopamin aktiviteleri de yani gerçekten onu hedeflerine götürecek aktiviteleri de daha kolay bir şekilde yapabiliyor. Ve sen de bu insan olmak istiyorsan yani dopamin detoksu yolculuğuna odaklanman gerekiyor. Bunu bir amaç haline getirmen gerekiyor. Zaten iki sebep var yani burada dediğim gibi. Bir, o hani seni mutlu edeceğini sandığın amaçlar seni daha az mutlu edecek tahmin ettiğinden. Hani dopamin detoksuna göre daha az mutlu edecek en azından. Ve iki, o amaçlara ulaşmanın zaten yolu hani dopamin detoksunu bir amaç haline getirmek. Çünkü hani üretken olman gerekiyor onun için. Üretken olman gerekiyor ve zor işleri yapabilmen gerekiyor. Yani zor işi yapabiliyor olman gerekiyor. Bunun için de dopamin detoksuna ihtiyacım var. Yani beynindeki dopamin sistemi sağlıklı ve düşük seviyede olmalı.
Dopamin direnci yani düşük seviyede olmalı ki en düşük dopamin aktivitelerden bile keyif alabilirsin. Günde 5 saat 6 saat anlık haz aktivitesi yapıyorsan atıyorum ders çalışmak veya kitap okumak veya spor yapmak senin için bayağı zor olacak. Çünkü hani şu kadar dopamin alıyorken bu kadar dopaminli bir aktivite yapmak zor yani mantık olarak. Bu direkt hani dopaminin bilimi ve yani nasıl işlediği. O yüzden dopamin detoksu yolculuğunu acı çekici bir yolculuktan ziyade keyifli bir yolculuk haline getirmek istiyorsan yani bunu böyle bir amaç haline getireceksin. Yani dopamin detoksunda olmak, yani anlık haz aktivitelerini azaltmak, üretken ve mutlu bir hayat inşa etmek senin böyle bir numaralı amacın olmalı. Ben mesela şu an düşünüyorum ve sen de yani düşün yine aynı şekilde o hedefin neyse. Ben büyük ihtimalle şu an böyle işim yoluyla tam anlamıyla finansal özgürlüğe ulaşsam bile böyle ayda atıyorum 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin civarında bir para kazanıyor olsam yani işim vasıtasıyla vesaire yine aynı şeyleri yapmaya devam edeceğim büyük ihtimalle. Sadece hani yaptığım şeyler değişecek. Yani atıyorum yaptığım aktiviteler bir tık değişecek ama hepsi böyle aynı yani düşük dopamin, üretken aktiviteler olacak. Yani direkt hani aynı hayatı yaşamaya devam edeceğim. Çünkü hani bu hayatın kendisini seviyorum. Yani gerçekten hani dopamin detoksunda başarıya ulaşmanın bir numaralı yolu, bir numaralı yollarından bir tanesi daha doğrusu. Bunu bir hayat tarzı haline getirmek. Hayat tarzı haline getirmezsen senin için tamamen şu an olduğu gibi hani acı dolu bir yolculuk olur. Böyle sıkıcı yani hedeflerine ulaşmak için yapmak zorunda olduğun bir şey olur. Kısacası bir lise öğrencisi için dersler neyse senin için bu o olur. Yani lise öğrencisi için mesela dersler ne? Sıkıcı, berbat şeyler. Ama hani yapmak zorundasın. Hani iyi bir üniversite kazanmak istiyorsan. Böyle bir şeye döner ya dopamin detoksu da senin için. Ve 2024 yılı boyunca benim de hani %100 dopamin detoksunun kenarına bile yaklaşamamamın en büyük sebebi buydu. Çünkü benim için hala bir araçtı yani dopamin detoksu. Hala böyle işte şu dopamin detoksunda başarıya ulaşayımken daha üretken olayım. Böylece finansal özgürlüğüme ulaşayım. Temel hedefim oydu yani kısacası. Yoksa diyordum ki işte şimdi normal bir işe gireceğim. Hani asgari maaşlı bir işe gireceğim vesaire hani üniversitem bittiğinde. Sonrasında şunu fark ettim. Aslında o tam zamanlı işli hayat bile böyle anlık hazlarla geçirilen bir hayattan daha iyi. Öyle söyleyeyim yani. O hayat bile gerçekten en azından belli bir ölçüde dopamin detoksu bir hayat olduğu için bence kesinlikle daha keyifli. Yani kendi hayatımdan kısaca bir örnek vereyim. Benim 11. sınıfım online dönemine denk geldi. Yani evdeydik kısacası. Ve hayatımın böyle en sıkıcı <laughs> günleriydi öyle söyleyeyim. Yani direkt ikinci dönem ve sonrası özellikle. Ve şeyden dolayı değil, böyle dışa dönük bir insan olduğumdan falan değil. Tam tersi yani ben ev severim, yalnızlığı severim genel olarak. Ama böyle sadece hani o kadar çok dopamin almıştım ki artık hani oyunlar sarmamaya başlamıştı. Hiçbir şey sarmamaya başlamış. Yani dopamin detoksunun tam tersini yapıyordum. Kısacası direkt hani full anlık haz aktivitesi yapıyordum. Ya yaptığım tek üretken şey ders çalışmaktı ama o da böyle günde birkaç saat geçmiyordu. Sonrasında zaten onu da bıraktım. Sonrasında 12. sınıf başladı. Of. Yani sabah 9'dan akşam 9'a okula gidiyordum. Sabah 9'dan akşam 9'a ve haftanın 5 günü neredeyse. Haftanın 4 günü böyleydi. Bir günü de işte 7'de falan dönüyordum yani yine geç. Bir cumartesi günü de okul vardı.
Ve o 12. sınıfta mesela o 11. sınıf ikinci dönemden çok daha mutluydum. Veya 11. sınıf yazından çok daha mutluydum. Çünkü dopamin detoksu bir hayatım vardı. Bazen gerçekten tam zamanlı bir işe girmek bile, ki tam zamanlı iş bu okuldan daha kısa sürer, öyle söyleyeyim. Sabah 9 akşam 9 değildir. Ve daha eğlencelidir aynı zamanda yani en sıkıcı, dünyanın en sıkıcı mesleği bile böyle bir sırada oturup hani ders dinlemekten daha <laughs> eğlencelidir yani, öyle söyleyeyim. O hayat yani çok daha iyi olacak. Hani dedim yani bu dopaminli hayata göre, dopaminli ve evde olduğum hayata göre vesaire. Yani kısacası düşün yani senin için de aynı şekilde yani en kötü senaryo bile, yani şu an aklına gelen en kötü senaryo bile ki yani tam zamanlı asgari maaşlı bir işte çalışmak veya çalışıyorsan da hayatın boyunca çalışmaya devam etmek. Belki hatta çalışıyorsan böyle şeyi hayal ediyorsun işte yani keşke tamamen boş olsam, yani tamamen eve kapansam. Yani çok denemeni önermem. <laughs> Denedikten sonra zaten hani göreceksin yani neden olduğunu. O yüzden dopamin detoksu bizim için amaç olmalı. Çünkü bize asıl mutluluğu getiren şey bence bu. Yani direkt o yüzden hani şu an hemen yani dopamin detoksunu bir amaç haline getir. Full böyle işte hani dopamin detoksu hakkında düşün yani komple dopamin detoksu hakkında böyle bir şeyler yapmaya çalış. Her gün böyle dopamin detoksu bilincini falan içinde tut. Dopamin detoksunu takıntı haline getirirsen onda başarıya ulaşacaksın. Ve yine aynı şekilde hızlı bir şekilde dopamin detoksunda başarıya ulaşman için bir program hazırladım ve bu programdaki yol haritasını takip edersen dopamin detoksunda başarıya ulaşıyorsun. Böyle bir scammer, tuzakçı olduğuma falan inanmıyorsan ve paranı anlık az aktiviteleri yerine kendi gelişimin için harcamak istiyorsan açıklamadaki linke hemen tıkla ve ya kursa göz at ya da o videoyu göz at. Onun dışında dopamin detoksuyla alakalı soruların varsa mutlaka yani aşağıya yazmayı unutma veya açıklamadaki linkten Instagram'dan bana özelden yazmayı unutma eğer özel bir şeyse. Bu sorular üzerine video bile çekebilirim. Öyle söyleyeyim. Gerçekten hani sorunun yani yaşadığın sorunlar mesela video haline bile gelebilir. Ki gelir yani büyük ihtimalle. Neyse, kendine iyi bak. Hayatını değiştirmeye bir dopamin detoksu kadar uzaktasın.